Selamün aleyküm. yirmi bir Mayıs'ta Çerkes Soykırımı Günü'nde tüm dünyada anma etkinlikleri düzenlendi. İnsanlar Avrupa, Türkiye, A B D ve Ürdün'deki şehirlerin sokaklarına çıktı. Özellikle yerel Çerkes gençlerinin elli üç yıl aradan sonra ilk kez sokakta bir etkinlik düzenleyip yürüyüşle Emevi Meydanı'na gittikleri Şam'ı vurgulamak isterim. Altyazılar Dima Torzok tarafından hazırlandı. Altyazılar Dima Torzok tarafından oluşturuldu. Baskılara rağmen insanlar elbette bugünü anavatanlarında da andılar. Etkinlikler, vatan savunucuları için lale ağacının yanında geleneksel bir dua töreninin yapıldığı Karadeniz kıyısındaki Şapsuğya'da da gerçekleşti. Ayrıca yas gününde insanlar Çerkessk'te de toplandı ve Kafkasya'daki savaş kurbanları anıtında hayatını kaybedenleri andılar. Adıgey'de, Maykop'ta resmi sokak etkinlikleri olmamasına rağmen akşam mum yakma dışında insanlar kendi bölgelerinde atalarının kahramanca direnişini andılar. Başkentte yürüyüş yapmaya cesaret edenlerden bazıları bildirildiğine göre kolluk kuvvetleriyle görüşme yapmak üzere davet edildi. Ayrıca bazılarına tutanak tutulduğuna dair internette paylaşımlar yapılıyor. Ancak bu bilgiyi şu anda ne doğrulayabiliyor ne de yalanlayabiliyoruz. Beklendiği gibi en kalabalık etkinlikler Nalçik'te gerçekleşti. Yürüyüşe aralarında kültür ve sanat insanları, bilim camiası temsilcileri, farklı yaş ve mesleklerden kişiler olmak üzere birkaç bin kişi katıldı. Geçmiş yıllarda olduğu gibi toplum yüksek düzeyde öz örgütlenme göstererek bugünün halk için önemini bir kez daha ortaya koydu. Daha ertesi gün gözaltı ve tutuklama haberleri gelmeye başladı. Bunlar arasında o gün binlerce kişi gibi kayıtsız kalamayan yetişkin bir kadın olan Marina Kalmikova'nın üç gün süreyle utanç verici idari tutukluluğu özellikle dikkat çekiyor. Sonuç olarak sekiz kişi üç ila on gün arasında tutuklama cezası aldı. Avrupa ve Türkiye'deki Çerkes örgütleri yetkililerin bu tür eylemlerini kınayan açıklamalar yaptı. Kabardey-Balkarya'daki sivil toplum temsilcileri de Cumhuriyet Başkanı'na duruma müdahale etmesi talebiyle bir çağrıda bulundu ve bu çağrıda yirmi bir Mayıs etkinliklerinin düzenlenmesinin inisiyatifinin tutuklanan bireyler değil Çerkes halkı olduğunu vurguladı. Böyle bir tırmanışın toplumda iç gerilim yaratmayı amaçladığına hiç şüphe yok. Bu konuda Nalçik ve Nartan'da kırk iki kişinin terörist faaliyetlere katıldıkları iddiasıyla uydurma suçlamalarla gözaltına alınması bağlamında Telegram kanalımızda yazmıştık. Her türden grup ve blog yazarlarının bazılarının internette başlıca düşünürler gibi davranmasına rağmen bu tür olayları ne kadar kolayca görmezden gelmeye çalıştıkları şaşırtıcı. yirmi bir Mayıs sadece bir anma günü değil, aynı zamanda Çerkes kimliğinin geri dönüş noktası haline geliyor.
Yeni nesil buna giderek daha fazla bir ritüel olarak değil, bir düşünme anı olarak yaklaşıyor. Neyi kaybettik, şu anda nerede duruyoruz ve neyi korumak istiyoruz? Bu artık sadece bir yas değil, yıllarca hafızadan silinmeye çalışılan gerçekler üzerinden kendi tarihini anlama çabasıdır. Bu da Çerkeslerin modern dünyada gelişimi için büyük bir potansiyel olduğunun farkına varılmasını beraberinde getiriyor. Ve tam da bu, yeni bakış açısının onlar için kabul edilemez olduğu, eski kuşaktan insanlardan oluşan sistemin başındaki kişilerin direnişine yol açıyor. Onlar için bu bakış açısı basitçe yasak. Bu bakış açısına karşı çıkmaya başlıyorlar, Çerkes meselesini bir tehdit haline getiriyorlar ve aktif insanları anma etkinliklerinin organizasyonuna katılmalarına bile izin vermiyorlar. Bununla birlikte resmi etkinliklerin toplumun beklentilerini karşılamadığı ve dahası halkın bu etkinliklere katılımını en aza indirmeyi amaçladığı açıkça görülüyor. Buna rağmen bu süreci artık durdurmak mümkün değil. yirmi bir Mayıs artık sadece bir trajedinin sembolü olmaktan çıkıyor. Bugün birilerine karşı değil, kendimiz için mücadele etmenin, geçmişimizi bildiğimizin ve sorumluluğunu taşıdığımız bir geleceğimizin olduğunun anlaşılması için bir dayanak noktası haline geliyor.